Gel benden bu gerdanlığı al, götür kuyumcunun masasına bırak ve de ki iki kızım var, biri bire biri bire, bir tanesini aynısını kaça yapar diye sor. Bak heyecanlıyım, hızlı konuşuyorum. Diyorum ki anası malı tezgaha bıraksın, desin ki iki kızım var. Bu büyüğe aynısını yap küçüğe. Daha ne diyeyim? üç yüz yirmi dört adet taş kullanılmış. İki farklı kesim. Damla, yuvarlak. elli bir gram on sekiz ayar altın kullanılmış. Totalde de on sekiz buçuk karat pırlanta var. on yedi bin beş yüz dolar bir rakam istiyorum. Malı övme, malı kötüleme. Aynısını kaça yaparsın diye kuyumcuna sor. Buyur. Mamul ortada. on yedi bin beş yüz dolar bu gerdanlığa bir bedel istiyoruz. Götürün gösterin. En son bizim paramızı ödeyin. Sertifikalı kutulu hazır halde. Alan iyi günlerde kullansın.